İsrail-Hamas çatışmaları bugün 26. gününde. İsrail ordusunun piyade ve tankları artık Gazze sokaklarında. Peki bundan sonra ne olacak? İsrail'in Gazze için planı ne? CNN Türk Özel Haberler Şefi Fulya Öztürk ve Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Burak Küntay İstanbul stüdyolarımızda. Şimdi sözü Fulya'ya bırakıyoruz.
Meltem, çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Burak Küntay hocamızla harita üzerinde değerlendireceğiz. 26. gün yaklaşık 10 bin kişi hayatını kaybetti. Katliam devam ediyor. İsrail elindeki bütün mühimmatları neredeyse bu küçücük kara parçasına, Gazze'ye atıyor. Hem havadan hem karadan ağır bombardıman devam ederken yaklaşık 10 bin kişi hayatını kaybetti. 2000'den fazla kişi enkaz altında. Yani bilanço, durum, tablo çok çok acı. Her geçen dakikada acı haberler geliyor. Az önce de söylediniz, Cibaliye kampı bir kez daha vuruldu. Dün 6 bomba atıldı oraya. Cibaliye kampı 114 bin Filistinlinin yaşadığı bir kamp. Gazze 2 milyondan fazla nüfusu olan küçük bir kara parçası. Biz şimdi bir harita hazırladık. Bu haritayı yan yatırdık aslında daha net görülsün diye. En önemli, en kritik yerleri de harita üzerinde belirledik. Hocam izninizle bir girizgah yapıp daha sonra değerlendirmenizi isteyeceğim.
Buyurun efendim.
Şimdi bu Gazze haritası, normalde hep uzunlamasına gördüğünüz haritayı yan yatırdık. Gazze'nin kuzeyi ve güneyi. İsrail şu an İsrail ordusunun piyadeleri ve tankları Gazze'nin kuzeyine girmiş durumda. Siderot'tan Aşdod ve Aşkelon, bu bölgeleri görüyorsunuz. Burası İsrail'in yerleşim yerleri. Siderot, Aşkelon ve Aşdod. 7 Ekim'de Kassam Tugayları'nın buraya sızdığı yerlerdi. İşte buralar zaten tankların uzun zamandır yerleştiği yerlerdi ve birkaç gündür buradan tank girişleri yapıldı ve şu anda bölgede Beyt Hanun, Beyt Lahya ve Cibaliye, bu yani Gazze'nin kuzeyindeki bu alan neredeyse dümdüz edilmiş durumda. Buradaki bazı siviller güneye doğru indi. Güneyde sıkıştılar. İsrail'in hedefi aslında şu: bu Gazze'nin kuzeyini dümdüz edip insansızlaştırmak ilk hedef. Şimdi burada önemli hastaneler de var. Hep duyuyorsunuz. Şifa Hastanesi, Endonezya Hastanesi. Az önce de Cibaliye'ye, bu mülteci kampına. Bu arada çadır ve konteynerlerden oluşan bir kamp değil burası. 48'den sonra bölgede buralara sığınan Filistinlilerin yaşadığı binaların olduğu bir yerleşim alanı aslında Cibaliye mülteci kampı olarak adı geçer ama çok sık yüksek katlı binaların olduğu Filistinlilerin yaşadığı bir yer. 114 bin kişinin kaldığı bir yer. Bugün bir kez daha bombalandı ve ciddi anlamda da orada büyük bir hasar var ve can kayıpları var. Şimdi İsrail diyor ki Şifa Hastanesi, Endonezya Hastanesi'ne de bir saldırı düzenleyebilirler. Buna dair mesajlar veriyorlar. Burada binlerce kişi hem sığınıyor hem tedavi görüyor.
Burası Gazze'nin kuzeyi. İşte burada şu an İsrail ordusunun piyadeleri ve tankları girmiş durumda. Sokak savaşları da devam ediyor. Amaç o kuzeyi insansızlaştırıp güneye herkesi toplamak, ama güneyde de Gazzelileri rahat bırakmak istemeyecek İsrail ordusu. Hedefleri de aslında Gazze'nin tamamını insansızlaştırıp güneydekileri de efendim hemen gösterelim, Sina çölüne, Sina Yarımadası'na sürmek. Aslında hedef bu. İsrail'in yapmak istediği bu. Şimdi kritik yerler var. Han Yunus şu an güney. Güneyde de aslında Gazzeliler huzur içinde değil. Çünkü bazı yerler güney hattında da bombalanıyor. Ateşkese tamamen kulaklarını tıkayan bir İsrail var. Benjamin Netanyahu'nun bir açıklaması var. Şunu söylüyor: zorlu bir savaşın içindeyiz, uzun bir savaş olacak. Bunda önemli kazanımlarımız var ama aynı zamanda acı kayıplarımız da var dedi Netanyahu. Siz İsrail vatandaşlarına söz veriyorum, görevimizi yerine getirene kadar devam edeceğiz, zafere kadar devam edeceğiz diyor. Yani Burak Hocam, ne yapacak İsrail? Şu an artık bir kara harekatı, onu artık bir kenara kaldıralım. Zaten tanklar içeride.
Bitti o iş. Başladı.
Başladı yani. Piyadeler içeride.
Bitti. Yani kara harekatı başladı. Bitti.
Başladı diyebiliyoruz artık.
Şimdi tek tek gideyim müsaadeniz olursa Fulya Hanım. Birincisi şu operasyon nereden başladı? Çok onun detayına girecek bir durumda yok ama bir enteresan bilgi var. Biz bu bilgileri nereden alıyoruz? Önce ona gelelim. IDF yani İsrail'in Savunma Bakanlığı mütemadiyen açıklama yapıyor.
Evet.
Hamas tarafından bazı haberler düşüyor. Ama açık söyleyeyim, benim için en makbul olanı, böyle dönemlerde iki tarafa da çok yani emin olamazsınız, gazeteciler var.
Evet.
Bölgedeki içeride gazeteciler var. Onların vermiş olduğu bazı haberler, kim nerede görüldü, bunlar 2-3 farklı yerden de çıkınca teyit anlamı taşıyor. Şimdi bir, bu kuzeyden girilecekti, söyleniyordu.
Evet.
Girildi ve burada bir yol vardır. Hatta her zaman söylerim, yani o yol aslında şurası rahat bırakılan, ferah, güzel bir noktada olsa dünyanın en güzel sahil noktalarından biridir orası.
Çok. Çok.
Buradan bir heyet, heyet demeyelim ona da ne diyeyim, askeri birlik girmiş ve bu yoldan aşağı doğru gidiyor. Bir. İki, buradan giren var.
El Raşid yoluna girmek.
Yani tamamen sahil tarafından gidecekler.
Hı hı.
İki, buradan girilmiş durumda. Beytanun tarafından. Üç, tamamen bu bölgeyi hedefleyen üçüncü bir grup girmiş.
Evet.
Tekrar söylüyorum, bakın IDF, Hamas bilgileri dışında beni daha çok enterese eden farklı global gazetecilerin vermiş olduğu bilgiler. Şimdi bu sürpriz mi? Yok. Yani öbürleriyle örtüşüyor. Hedef en önce Gazze City.
Yani izleyicilerimiz artık hakim oldular ama bir daha hatırlatalım. Şu bölgeye biz ne diyoruz? Gazze bölgesi.
Evet.
Ama bir de burada Gazze şehri var.
Evet.
Hatta bizim dönemimizde yapılan Osmanlı döneminde o Ulu Cami etrafında teşekkül etmiş bir şehirdir. Önemli bir şehirdir orası. Açık konuşalım, yönetsel olarak da Hamas, diğer siyasi gruplar, halkın merkezi orada. Hedef bu üçüncü grupla birlikte de burası. Ha, askeri olarak ne olur ne biter onu ben bilmem ama girişat bu. Şimdi beni enterese eden ve çok garip gelen nokta şu. Dün itibariyle buradan bazı tankların girdiği,
Evet.
bugün en kaçındayız?
1 Kasım, bugün 26. günü.
Bugün 1 Kasım'dayız değil mi?
1 Kasım hocam.
Dünkü haber o zaman.
Evet.
Dünkü bir bağımsız gazeteci haberi.
Evet, dün o şeritler. Evet.
Yani IDF'ten şey gelmedi buna. Buradan güneye giden, şimdi burada altını çiziyoruz.
Hı hı.
Güneye gidin demiyor musun halka, masum insanlar?
Evet. Evet.
Hem güneye gidin diyorsun hem de buradan güneye giden bir otobüsün İsrail tankları tarafından bombaladığı haberi düştü.
Evet. Bir araç bombalandı.
Evet.
Evet.
Şimdi vaziyet bu. Hedef. Amerika'da son bir haftadır. Tel Aviv'de, Kudüs demiyorum. Tel Aviv'de son bir haftadır ve Avrupa'daki bütün siyasetle uğraşan, Orta Doğu çalışan merkezlerde konuşulan çok önemli bir konu var. Şimdi ne olacak? Bundan sonrası.
Evet.
Bundan sonrası derken adını koyalım. İsrail'in operasyonu nereye gidecek? İsrail de daha çok emin değil.
Hı.
Nereye kadar ilerleyecek ve bu operasyonun neticesinde nasıl bir Gazze teşekkül edecek? Her şey tutarsa.
Hamas'ın gücünü kırabildi mi peki bu 26 günde İsrail ordusu?
Diyelim ki kırdı. Şimdi diyelim ki kırdı. Hangi Hamas'tan bahsediyoruz ona bir bakalım. İşte Hamas dediğiniz sizin o saldırıları yapan grup mu?
7 Ekim'deki.
Evet, o grup diyelim. Tamam. Siz bir milletin evine giriyorsunuz şu an.
Evet.
Hamas'ı bitirsen ne olacak? Yani 3 gün önce anasını, babasını, evladını öldürdüğün insan.
Hı hı.
Hamas'ı bitirdin diyelim. Hani nasıl bitiyor onu konuşuruz da. Velev ki ya şurası bir insan evladının, 2,5 milyon insan evi.
Evet.
Ve herkesin anne, baba, evlat, akraba biri burada gidiyor. Şimdi bu halktan nasıl bir yeni yapılanma bekleyeceksin? 3 gündür, 4 gündür Amerika'da, Avrupa'da konuşulan bu. Hatta söyleyeyim birkaçını. Yani izleyicilerimiz, çünkü yakında sırf bunları konuşacağız. Mahmut Abbas, doğru gösteriyor muyum? Burada kalıyor.
Evet.
Şuralarda, yerde.
Şu tarafta kalıyor.
Mahmut Abbas yönetimi, ona Palestinian Authority, yani Filistin Otoritesi tabir ediliyor.
Evet. Hı hı.
Onlara burası teslim edilecek. Hamas onları 2006'da attı. Şimdi biz onları atacağız. Kim diyor bunu? IDF tarafı. Biraz da Amerika destekli IDF tarafı diyeyim. Yerine Mahmut Abbas yönetimi buraya gelecek ve artık tek bir Filistin olacak.
Şimdi size çok basit bir şey söyleyeceğim. O Mahmut Abbas ki Filistin Kurtuluş Örgütü'nde Arafat'la yan yana yıllarca mücadele vermiş Mahmut Abbas. Yani Filistin Kurtuluş Örgütü'nün ne olduğunu unutmayalım tarihçesinde. Bu halk böyle bir zulümden sonra kucaklar mı o yönetimi? Siz düşünün.
Hocam peki şimdi özellikle şu Gazze'nin kuzeyi şu an bombardımanın yapıldığı, tankların girdiği, obüslerin atış yap.
Şuralar.
Orası şu an uydu görüntüleri de zaten hep her gün paylaşılıyor neredeyse.
Yani tabiri yanlış kullanmayayım ama harfiyat alanı derler ya.
Dümdüz olmuş. Evet, aynen öyle olmuş.
Ya gittim oralara 50 defa. Yani 50 defa mecazi anlamda söylüyorum ama birçok defa.
Hı hı. Evet, evet, evet. Biliyorsunuz böyle.
Yani o kadar bomba neresi dayanır ki?
Evet. Zaten küçücük bir kara parçası.
Bu arada oradan çıkanlar herkes o evler boşaldı falan diye düşünmesin. Hala o evlerin altında bir sürü masum çoluk çocuk vardır.
Evet, enkazların altında.
Yani o öyle kaldırılabilecek falan bir şey değil yani.
Evet. Tespit edilemiyor şu an zaten.
Yani
2000'den fazla, o da hala resmi bir rakam yok tespit edilemediği için. Enkaz altında binlerce kişi var.
millet canını mı kurtarsın, enkaz mı kaldırsın?
Evet.
Yani
Ve buradan izleyicilerimize de söyleyelim. Dostlar, nüfusu çok kalabalık olduğu için Gazze'nin kara parçası küçücük ve çok sayıda insan olduğu için Gazze'deki binaların hepsi 8-10 katlıdır hemen hemen. Yüksek katlı yapılardan oluşuyor.
ve zayıf betonla yapılmış binalardır.
Ve zayıf betonlardan.
Niye? Devamlı darbe yediği için.
Evet.
Tekrar yapılıyor.
Evet.
Tekrar yapılıyor.
Evet.
O yüzden bu tarz şeylere meyilli olduğundan ekonomik yaptırımlar da var.
Evet.
Kolay değil yani, orada kimse sanmasın böyle kuvvetli, kudretli, dev gibi binalar yapılıyor.
Tuzla buz oldu binalar zaten.
Şu yoğunluk işini de dediğiniz yani arada kaynamasın. Önemli bir şey o.
Evet.
Dünyanın en yoğun, en yoğun nüfusunu yaşadığı bölge.
Evet. Yani bir ağaçlık yer bile yok, öyle diyelim size, yani nüfustan dolayı. Şimdi bir binaya füze atıldığı zaman o kadar dip dibeki binalar, diğer binalar da etkilendiği için yıkıldı, çöktü. Şu an kuzeye girmiş durumda İsrail ordusu ve kuzeyi neredeyse dümdüz etmiş durumda. Şimdi peki ya kuzeyde işte o iki kritik hastane hocam, Endonezya, zaten Cibaliye dün 6 tane füzenin atıldığı Cibaliye'de 500'den fazla kişi hayatını kaybetti burada Cibaliye'de. Böyle söyleniyor. Yine resmi tam rakam değil ama. Buradaki yaralılar Endonezya hastanesine getirildi. Endonezya hastanesi şu an dolup taşıyor ve bir yandan da sığınanlar var tabii, güvenlidir diye. Şifa da öyle. Binlerce kişi aynı zamanda sığınıyor. Şimdi buralara bir saldırı girişimi, çünkü çevrelerine atıldı.
Söylemek istemiyorum.
Ama buralara bir
Düşünmek de istemiyorum. Varsayım yapmak da istemiyorum ama IDF'in yaptığı bir açıklamadan ürktüm.
şifayı göstererek, Endonezya'yı da göstererek.
İkisiyle ilgili de. Dediler ki Hamas'ın tünellerinin ve güvenlik olarak kendine, hatta şey tabirini kullandı, karargah.
olarak kullandığı yerler Şifa, Endonezya, bir tane daha vardı, adını şu an hatırımda değil.
Kudüs'te var.
O hastanelerin altını kullanıyor dedi.
Evet.
Yani dedim ya işte, söylemek istemiyorum ama potansiyel bir bombardımanın altyapısını oluşturuyor gibi kötü bir hissiyata kapıldım.
Ve görseller paylaştılar. Evet. Şimdi bu bir savaş suçudur. Biz bir kez daha hatırlatalım. Savaşın dokunulmazları vardır. Bir, sivillerdir. İki, yaralılardır. Üç, hastalardır. Dört, esirlerdir. Beş, sivil çalışanlardır. Bunlar savaşın dokunulmazlarıdır. Bir ülke savaş esnasında sivilleri hedef alıyorsa, yaralıları, hastaları, hastaneleri, esirleri ve sivil çalışanları hedef alıyorsa bir savaş suçlusudur. İsrail 26 gündür dünyanın gözü önünde savaş suçu işliyor. Şimdi kuzeyi söyledik size. Kuzey artık dümdüz olmuş vaziyette. Orada iki hastane, özellikle Şifa ve Endonezya direnmeye çalışıyor ama yanına, sağına, soluna İsrail bombardıman yapıyor. Peki ya güney? Şimdi hocam tankların yerini de gösterdik. Bu arada Hamas da İsrail'in yapmış olduğu bu saldırılara hala kuzey hattından Kassam Tugayları Siderot'a, Aşdod'a, ki dün Aşdod'a bir füze saldırısı ve Tel Aviv'e yönelik saldırılara da devam ediyor, karşılık veriyor bölgedeki Hamas güçleri. Yani ben şunu 26 günde İsrail'in hedefi bir, Hamas'ı yok etmek ya İsrail'in hedefi. Hamas'a bu 26 günde ne kadar zarar verebildi? Bunu da bir konuşmak lazım. Ama Hamas'tan da bir yanda kendilerine yönelik bir propaganda videoları sürekli yayınlanıyor. Tünellerin videoları, su altında işte onların kendi faaliyetlerine dair videolar paylaşılıyor. Bu da düşündürücü. Siviller ölmeye devam ederken güneyde ne oluyor hocam? Bir dostlar o grafiğimizi de verelim mi İsrail'in amacı, hedefi. Şimdi baktığımız zaman tekrar bu haritaya döneceğiz ama. İsrail'in hedefi, ana hedef Gazze'yi insansızlaştırmak. Şu an görünen o gibi hocam. Doğru mu? Şu an baktığımız zaman.
Ben buna katılmıyorum.
Niçin?
Ama maddelerin üzerinden geçelim, öyle söyleyeyim.
Elbette. Kuzeydeki yaşamı yok etmek ki zaten yok edilmiş bir durumda yani.
Daha bir şey kalmadı.
Kuzey. Kuzeyi işgal edip ele geçirmek. Bu yönde bir adımı var zaten. Kuzey ve güneyi tamamen ayırmak. Şu an bu ilk hedeflerden bahsediyoruz. Şu an yapmaya çalıştığından İsrail'in. En son hedef güneydeki sivilleri. Şimdi birçok kişi güneye doğru indi ya. Sina Yarımadası'na göç ettirmek. Şimdi peki kuzeyde kaç kişi var? O haritayı verelim dostlar.
Sonra buna geleceğiz değil mi? Tamam.
Geleceğiz hocam. Şimdi ne var peki? Kuzeyde kaç kişi var? Güneyde kaç kişi var? Şimdi bir yandan can kayıpları özellikle Gazze'nin kuzeyinde yoğunlaşmış durumda. İsrail'e göre Gazze'nin kuzeyinde şu an 400 bin, Gazze'ye göre 1 milyon kişi yaşıyor şu an bölgede.
Şimdi diğer tarafa tekrar hedefe gelelim. İsrail'in hedefi.
400 bin olunca ölen rakamları az oluyor biliyorsunuz.
Normalde çünkü kuzeyde 1 milyondan fazla insan yaşıyor.
İşte yani o 400 binin de bir sebebi var. Birileri öldüğü zaman o rakam düşük kalıyor. 400 bini kabul ederse.
Buyurun hocam, bu maddeler üzerinden.
Şimdi bu arada bu çok güzel hazırlanmış bir şey ama temasını söyleyelim. Bu nereden geliyor?
Buyurun.
İsrail istihbaratının açıklamış olduğu bir şey var son günlerde. Diyor ki sonrası ne olacak diye. Bu çok düştü ortalığa. Şimdi tek tek üzerinden geçelim. Bir, sorsanız ne istersin diye mevcut yönetime. İnsan kalmasın, biz burayı alalım. Nasıl olsa vaat edilmiş toprak. Bakış açısından Netanyahu'nun canına minnet ama içinde kimse kalmayacak. Oraya da yerleşelim. Bitti. Yani istediğini sorsanız. Ama bir de oluru olmazı var bazı şeylerin. Şimdi bir, en son hedef güneydeki sivilleri Mısır Sina Yarımadası'na göç ettirmek. Mısır dün ve bugün bir açıklama yaptı. Elimizdeki bütün gücü kullanırız da kimseyi buraya yerleştirmeyiz diye.
Al. Evet, yerleştirmeyi.
Niye? Çok uzun bir konu.
Evet.
Çok eski bir konu ama sadece şu kadarını söyleyeyim.
Evet.
50'lerde ve 60'lardaki iki savaştan sonra İsrail dedi ki Mısır'a, ben Gazze'yi ve Gazzelileri veriyorum sana. Bu toprak senin olsun dedi. Kabul etmedi Mısır. Şimdi bu uzun konu, yani sebebini anlatmaya kalksak yarım kalacak, bir gün konuşuruz.
Evet hocam.
Aynı şeyi Ürdün'e söyledi, sen de Batı Şeria'yı al diye. İki taraf da kabul etmedi. Şunu yapmaya kalktığın an işte o zaman Mısır, o zaman Arap dünyasıyla farklı bir noktaya gelirsin. İsrail şu an işi Hamas meselesinden daha böyle Arap-İsrail meselesine büyütmek istemiyor. Çünkü oraların böyle askeri bir desteği kalmadı Filistin'e. Dolayısıyla bu şu an işlemez. İstese de işlemez bir. Çünkü bu Mısır için ölüm kalım davası. Kuzey ve güneyi tamamen ayırmak. Askeri olarak soruyorsanız evet.
Şu an bunu yapmaya çalışıyor.
Tabii şu an bunu yapmak istiyor.
Evet.
Ama burada önemli bir soru var. Hamaslı'yı böyle nasıl tespit ediyorsun? Yazıyor mu alnında? Yani sen Hamaslısın, sen değilsin. Öyle bir şey yok ki. Hepsi güneye gidince ne oluyor? Bu kafalardaki mantık şu. Karargah ve üsler orada. Oraları bombaladığımız zaman ve oraları aldığımız zaman güneyde çok bir yapılanma yok. Öyle mi bilmiyorum. Ama İsrail'in anlattığına göre öyle. Onu ayırdığınız zaman güçsüzleştireceksiniz ama Hamas'ı yok edemezsin. Çünkü Hamas kim bilmiyorsun.
Evet.
Yani bu Hamas'lı bu değil olmuyor.
Ve Hamas'ın da en büyük gücü tüneller. Bir de o tüneller grafiğimize baksak hocam.
Şunu da üzerinden geçeyim.
Lütfen tamamlayın hocam.
Kuzeyi işgal edip ele geçirmek yine savaş müddetince, daimi değil. Doğru.
Şu anki aşamayı zaten konuşuyoruz aynen.
Şu anki aşama gitti bizimki.
Ha, tünelleri açtılar hocam.
Tamam.
Evet, şimdi Hamas tünelleri, Gazze'nin altında bir Gazze daha var diyoruz zaten. Bu bilinen bir şey. 1500'e yakın tünel olduğu tahmin ediliyor. Yaklaşık 500 kilometre uzunluğunda, yani bütün Gazze'nin altını kapsıyor neredeyse. Ve 60-70 metre derinliğe varan, hepsi böyle olmasa da bu derinlikte Tünellerden oluşuyor.
İlk haritamız var mı?
Hemen ilk haritamıza dönelim.
Zahmet vermezsek hemen bir şey söyleyeyim.
Buyurun, tabii ki hocam.
Şimdi bizim yıllardır bildiğimiz, yani en nihayetinde biz bilim adamıyız ancak bildiğimizle konuşuruz. Burada iki tür tünel bilirdik biz. Birinci tüneller buralardan, hatta denizden nasıl yaptılarsa bilhassa buradan ama daha ağırlıklı kaçakçılık tünelleri. Öyle tüneller ki buradan araba geçtiği oldu. Kısa, tamamen kaçakçılık için kullanılan, Gazze'nin abluka altında olduğu için kullanılan tüneller vardı. Bir. İki, bunlar yaşandı 2006'da, 2007'de. Buralardan öyle tüneller yapmışlar ki bu tarafa doğru. Giriyorsunuz, tanklar buraya girerken tankın arkasından dolanıp tankı bombalayan, bakın dışarı çıkıp tankın arkasından dolanıp tankı bombalayan şeyler vardı. Hamaslılar. Bu iki. Bunlara İsrail'de 3 aşağı 5 yukarı hakim. Mesele şu. İçeride o bahsedilen tünelleri gören bir kişi, bilen bir kişi, 60-70 metre derin, işte bilmem kaç bin kilometre gidiyor. Hiç denk geldiniz mi?
Görüntüleri var. Geçen 2 yıl önce Arap medyasından biri giriyor.
Hep aynı.
Tünelleri aynı iplerle, halatlarla aşağıya iniyor.
Hep aynı. Fix görüntü.
Evet.
Zaten adamın elinde bundan fazlası olsa da yayınlamaz. Öbürü bilse o da yayınlamaz. İşte hep dikkat edin.
Hocam dün bu sosyal medyada bu görüntü çok paylaşıldı ama yine malum sosyal medyadaki bilgi kirliliği yeni gibi paylaştılar ama hayır dostlar, 2-3 yıl önce bu görüntüler çekilmiş. Yeni diye servis edilen bu görüntü aslında 2-3 yıl önce, yani o 2021'deki çatışmadan sonra girilmiş içeriye. Şu an Kassam Tugaylarından biriyle bir röportaj yapılıyor ama bu halatla aşağıya iniyor bir muhabir ve işte elektriği, genişliği, tünelleri anlayabiliyoruz. Zaten donanımlı bir tünel ve özellikle son yıllar, şu an mesela bu haberi yapan muhabir halatla aşağıya iniyor Hamas'ın tünellerini.
Bir yere indiriliyor.
Evet, bir noktayı bakın yukarıdan kendini şimdi aşağıya doğru bıraktı. Şu an böyle halatlarla bir mekanizma var. Raylı sistem olduğu söyleniyor. Elektrik, ışık ve çok sayıda sahte tünellerin, şaşırtma tünellerinin olduğu söyleniyor. Bu işte Hamas'ın tünellerinin bir kısmı tabii, bir tünel.
Bir tabir vardır, çok önemli.
Aha.
Buna çok önem veririm. Gerçek her zaman gerçek değildir. Ama yaratılan algı, varsayım her zaman gerçektir.
Ne demek istediniz hocam?
Şunu demek istedim. Hamas'ın bu kadar tünelleri varsa da yoksa da var.
Çünkü bu videolar, şimdi bir propaganda da var. Yıllardır üzerinde durulan, bakın olabilir, olmayabilir. Bu kadar detaylı adam zaten vermez, göstermez. Hep aynı videolar döner uzun zamandır. Ama İsrail tarafında hep şu algı şu, olabilir. Şimdi karşınızdaki hadisenin ne olduğundan tam emin değilseniz o zaman bu sizin çok doğal olarak alacağınız aksiyonları zaten etkiler. Yani hedefine ulaşmıştır o. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla mühim olan orada olup olmaması değil artık.
Evet.
Zaten olmuştur. O etkisini yaratmıştır, o etkisini yapmıştır. Ama bunların hiçbiri, bak tekrar başa dönerek söylüyorum. Şu başta dediğiniz iş kaçıyor hep. Dünya bir rezalet yaşıyor. Uluslararası hukukun çöktüğü bir dönem, evet. Hiç olmadığı benim kanaatimce de bazen katılmayanlar oluyor. Ben gerçekten hiç olduğu kanaatte değilim ama bu dünyanın bittiği noktadır.
Evet.
Rezalet noktasıdır.
Evet.
O yüzden bunların hepsi tabii ki önümüzdeki günlerde maalesef karşılaşacağımız şeyler ama kimse kusura bakmasın. Bunları konuşuyor olmak, onun yerine şurada Fransa dedi ki yeter artık, şu dedi ki bitti artık konuşamıyoruz çünkü yok böyle bir şey.
Evet. Yok. Batı'nın tepkilerini.
Batı'da bakmayın, Doğu'da.
Evet. Evet. Evet.
Yani bir kişi çıkıp
İsrail'e yaptırımları, Netanyahu'ya söylemleri, eleştirileri, kına, keşke bunları konuşabilseydik yani.
ne konuşuyoruz? Kaç kişi daha az ölecek?
Evet.
Yani umut ne kadar az kayıp olmaz.
Ve ne acı ki hocam, Endonezya hastanesine veya Şifa Hastanesi'ne bir bombalı saldırı düzenleyecek İsrail diye bunları konuşuyoruz.
Neredeyse de eminiz bu arada.
Evet.
Yani göz göre göre gidiyoruz.
Evet. Çünkü İsrail buna dair bir mesaj veriyor.
Yani dünyanın rezaletinin geldiği son noktanın içinde bir jenerasyon olarak bugün hepimiz yaşıyoruz.
Evet. Ne yazık ki.
Asıl utanç bu.
Evet. Burak Küntay hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili Meltem, sözü sana bırakıyoruz.